bu nesil her şeyi yıktı bu nesil. Her şeyi yıktı bu nesil. İstanbul'u bile yıktılar, cehenneme çevirdiler. İstanbul'u barlar, ''İsterim bakalım bana. Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmışlar dedi Allah Azze ve Celle. Hadi onların yarattıklarını da gösterin bakalım. Burada da Allah aynı uslubu kullandı, kullandı onlara. Geceyi gündüzün, gündüzü geceyin içerisine sokan benim. Ayı ve güneşi bir yörüngede hareket ettiren benim. İnsanların bütün yaptıklarından haberdar olan benim ve bundan ötürü hak olan ilah da benim. İbadet edilmesi gereken benim, benim kanunlarına boyun eğilmesi gereken benim, indirdiği kitaba tabi olunması gereken benim, gönderdiği peygamberlere iman edilmesi gereken benim. Benim çünkü ben El Hak olan Allah'ım ve benden sadır olan her şeyde El Hak'tır ve haktır kendisine tabi olunmaya hak sahibi olan. Hani sizin ilahlarınız, hani taptıklarınız, hani Allah'ın dışında çağırdıklarınız, hani kendilerinden fayda ve zarar bekledikleriniz, hani hastalandığınızda şifa umduklarınız, hani şefaatlerini bekledikleriniz. Hani onlar neredeler? Bir şey yapsınlar bakalım bir şey. Benim bu yaptıklarımdan bir tanesini yapsınlar. Ya eyühen nas! Dur ila meslen Allah size bir misal verdi. Allah'ın verdiği misale kulak verin. اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَنْ يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوْ اِجْتَمَعُوا لَهِ Sizin Allah'ın dışında taptıklarınız, hepsi bir araya toplansa, bir tane sineği yaratamazlar sineği. وَاِيْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا la yastanqizuhu min şayet sinek onlardan bir şey çalacak olsa sineğin onlardan çaldığını kurtaramazlar dahi da'u fe talibu vel matlub çağıran da çağrılan da bu çağrı karşısında zayıf düşmüştür dedi Allah azze ve Celle. hadi bakalım nahları yaratmasınlar gökleri yaratmasınlar yerleri yaratmasınlar bir tane sinek yaratsınlar sinek bir tane sinek yaratsınlar. Yaratabiliyorlar mı? Yaratamıyorlar. Geçtik ondan, Allah'ın yarattığı sinek, onların üzerine konduğunda sineği defetsinler. Def edebiliyorlar mı? Def edebilmiyorlar. Öyleyse bunlar batıl varlıklardır. Onlarda güç olduğunu iddia ediyorsunuz, fakat onlar güçsüz varlıklardır. Onların şefaatçi olduğuna inanıyorsunuz, fakat onların kendilerine dahi faydaları yoktur. Onların sizden zararı defettiğine inanıyorsunuz, fakat onlar bir sineği dahi kendilerinden def edemiyorlar. Ey insanlar düşünmez misiniz? Ey insanlar akletmez misiniz? Ey insanlar teslim olmaz mısınız? Ey insanlar Allah'a boyun bükmez misiniz? Zalik bi anna Allah huwa al-haq. İşte böyle. Hak olan Allah'tır. Ve anna ma yad'un min dunihi al-batil. Ve Allah'ın dışında dua ettikleri batıldır. İşte böyledir kardeşlerim. Allah el-hak olduğu için Allah'tan gelen her şey haktır. Allah'ın dışında insanların ittiba ettiği, Allah'ın dışında insanların dua ettiği, Allah'ın dışında insanların fayda ve zarar umdukları, bunlar Allah'tan bir meşruiyet almadıklarından ötürü bunlar batıldırlar kardeşlerim. Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. وَاَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْعَلِيمُ Kabeer. Ve en yüce olan Allah'tır ve en büyük olan Allah'tır. Ey müşrikler! Size sorulduğu zaman en büyük kimdir? Allah'tır diyorsunuz. Öyleyse niye onun dışındaki varlıklardan korkuyorsunuz? Ey müşrikler! Size en yüce olan kimdir? En yüce olan Allah'tır diyorsunuz. En yüce olan Allah'sa niye Allah'ın dışındaki varlıkların hayat programlarına yöneliyor? Onların hayat programlarını alıyorsunuz. Gidin sorun. Sokaklara çıkın. Alın elinize bir mikrofon. Ya da akrabalarınızı oturtun karşınıza sorun onlara. Allah mı büyüktür partiler mi büyüktür? Size Allah büyüktür diyecekler. Sorun onlara Allah mı yücedir sizin bakanlarınız başkanlarınız mı yücedir? Size Allah daha yücedir diyecekler. Niçin o zaman Allah'ı dinlemiyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu itiraf ettiğiniz bu varlıkları dinliyorsunuz? Akıl yok mu sizde? Niçin Allah'tan korkmuyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu kabul ettiğiniz bu varlıkların size bir zarar dokundurmasından korkuyorsunuz? Hani Allah en büyüktü. Hani Allah en yüceydi. Hani hiç kimse Allah'a zarar veremezdi. Hani her şey ve herkes Allah'ın mülküydü. Hani bunları ikrar ediyordunuz. Bunları ağzınızla ikrar ediyorsanız eğer Allah el hak olandır. Allah'ın dışında kalanlar batıl batıl olandır.